Hak, hukuk, adalet! Hak!
Tek adam rejiminin iki dudağı arasında olmadığını, demokratik değerlerimize sahip çıkmak için İzmir'den demokrasi yürüyüşümüzü başlatıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte alkışlarımızla, ıslıklarımızla demokrasi için yürüyoruz arkadaşlar. Devam edelim, yürüyelim. Hak, hukuk, adalet, kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Baskılar bizi yıldıramaz. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Evet arkadaşlar, İzmir yürüyor, İzmir yürüyor, demokrasi için yürüyor, özgürlükler için yürüyor.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Bu ülkenin gül yüzlü insanları, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Uluslararası Dayanışma Günü ilan edildi. Kadınlarımızın bir omuz mesafesinde hep yanında olmaya devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nin arkasında durmaya devam edeceğiz. Diyorum ki susma, sustukça sıra sana gelecek. Diyorum ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Diyorum ki Birleşe birleşe kazanacağız. Ve diyorum ki bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu güzelim topraklarda, bu güzelim memlekette emeğin hakkının verildiği, demokrasinin layık olduğu şekilde yaşandığı, insanların dayanışma içinde, huzur içinde yaşadıkları bir memleketi hep beraber kuracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ülkemiz hep yargının yürütme tarafından tahakküm altına alındığı, evrensel hukuk ilkelerinin göz ardı edildiği, insan hak ve özgürlüklerinin yok sayıldığı bir ülke haline ola geldi. Türkiye'nin hak savunucuları olarak muktedirlerin haklara ve özgürlüklere yönelik saldırıları karşısında yılmadan, boyun eğmeden barışı, demokrasiyi, hukuk devletini savunduk. Bundan hiç vazgeçmedik. Ne yazık ki ülkemiz insan hak ve özgürlüklerini geliştirmeyi, toplumsal yaşamı bunun üzerinden biçimlendirmeyi hedefleyen değil, koydukları sınırlarla, getirdikleri yasaklarla, acımasız ve sertlikle ve antidemokratik güvenlik politikalarıyla andığımız siyasal iktidarlar tarafından yönetildi ve yönetilmeye devam ediyor. Artık hukuk devletinden, tarafsız ve bağımsız bir yargıdan bahsetmek mümkün değil.